Mekan merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Nerelisin, neler yapıyorsun, biraz tanıyalım mı seni?
Ben Mekan Yazlı'ya, Türkmenistanlıyım aslen. Şu anda Türkiye'de, üç senedir Türkiye'deyim. Uluslararası Öğrenci Derneği'nin kafeteryasında görevliyim.
Neden geldin Türkiye'ye?
Neden geldim? Çünkü daha önce Türkiye'de okumuştum. Biz Trabzon'da, KTÜ'de, Karadeniz Teknik Üniversitesi.
Nerede okudun? Hangi bölüm?
Orman mühendisliği.
Orman mühendisliği. Nasıldı o bölüm? Ne- Neden tercih ettin ki?
Neden tercih ettim? Şimdi o konulara girmeyelim bence.
Girmeyelim mi?
Aynen.
Peki diğer konulara gelelim. Ne yapıyordun Türkmenistan'da Türkiye'ye gelmeden önce?
Türkmenistan'da ne yapıyordum? Türkmenistan'da ticaretle uğraşıyordum. Yani Türkiye ile, Çin'le, Dubai'yle, Rusya ile ilgili ticaretimiz vardı.
Neler alıp neler satıyordun?
Türkiye'den farklıydı mesela. Lastik vardı mesela. Petlas. Çin'den de aynı şekilde. Yere göre değişiyordu aldıklarımız ve sattıklarımız.
Yaşın kaç?
otuz bir.
Oo, çok genç gözüküyorsun ya.
Teşekkür ederim.
Ee, Mekan, ilk önce aklıma gelen merak ettiğim bir şey var.
Buyurun.
Ee, ismin çok güzel.
Hı hı.
İsminle ilgili espriler var mı Türkiye'de?
Türkiye'de var tabii ki. Mekanın sahibi diyorlar.
<laughs>
Mekan cennet olsun diyorlar. Başka o kadar yani şu anda. Mekan en çok da kullandıkları mekan sahibi diye şey yapıyorlar.
Mekan sahibi geri geldi diyorlar, öyle mi?
Yani öyle.
Türkmenistan'la ilgili konuşalım biraz.
Tabii.
Türkiye'ye göre Türkmenistan'da havalar nasıl?
Bizimki karasal iklim zaten ee, Orta Asya'da. Yani kışımız biraz soğuktur. Hani keskin soğuğu var. Sıcağımız, e, yazımız da çok sıcaktır. Öyle diyeyim.
İnsanların davranışları nasıl, Türkiye ile benzerlik gösteriyor mu?
Yani köken olarak aynı oldukları için tabii ki her yerin kendine göre kötüleri de var, iyileri de var ama genelleme olarak tabii ki iyi olarak bakıyoruz biz.
E, kıyafetler nasıl?
Kıyafetler geleneklerimizde farklı. Hani bizde e, bayanlar mesela pantolon giymezler. Giyseler de içeriden giyerler. Hani şey olarak e, topuk ayakları gözükmemek açısından uzun giyerler. Kapanış şeklimiz de e, tabii gün geçtikçe değişiyor giyinme tarzları. Artık e, modaya doğru gittikleri için e, eski geleneklerimiz, geleneklerimizdeki elbiseleri biraz daha farklılaştırdılar şu anda.
Ben e, burada bir şeyler görüyorum ya. Bu sizin kıyafete benzeyen bir şey sanki. Bir gösterebilir misin? Tanıtabilir misin bize?
Tabii ki e, bu bizim e, geleneksel bir e, telpek dediğimiz Şapka tarzında bir şey. Bunu genelde e, bizim yaşlı amcalarımız, yaşlılarımız daha çok tercih eder. Öyle bunda şey var. İçinden giyilen bir elle yapılmış bir küçük bir ta- takke dediğimiz küçük bir şapka, şapka gibi bir şey var. Onun üzerinden de bunu giyerler. Bu soğuktan da korur. Hem de genelde de çobanlar giyer bunu. Hani açık alanlarda soğukta e, koyunlarını beslerken kendilerinde şey yapmak için genelde bunu giyerler.
Sen de görebilir miyiz ya? Çok yakışacak sanki.
Tabii giyeyim. Şöyle ama biraz bu küçük. Benim kafama tam olmadı.
<laughs> Çok yakıştı, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ee, şimdi Mekan biraz da ülkenin kültür sanatıyla ilgili, e, kültürüyle, sanatıyla ilgili konuşmak istiyoruz.
Tabii.
Ülkende çay mı sevilir, kahve mi?
Çay.
Çay. Nasıl yapılır, yaparsınız çayı?
Çay normal, yeşil çay bizde genel, genel olarak yeşil çay tercih edilir. Yeşil çayın e, bazı özelliklerinden dolayı da Orta Asya'da zaten hepsi benim bildiğime göre herkes yeşil çay içer. Yeşil çay bizde genelde yemeklerimiz ağır olduğu için, ağır yağlı ve hamurlu olduğu için sindirimi için de iyi olduğunu söyledikleri için belki de ondan dolayı bizim yeşil çayı tercih ediyor olabilirler. Daha evvelden atalarımız. Öyle. Ama Türkiye'de şu anda diyet açısından mesela yeşil çay dediğimiz zaman mutlaka diyet akıllarına geliyor.
Evet.
Veya işte e, bilmiyorum hani biraz daha farklı bir konsept aklına geliyor ama norm, bizim için normal çay yeşil çaydır.
Yemeklerden bahsetsek biraz.
Tabii yaparsa ederiz.
Bahsedelim.
Bizim e,
Baharatlı mı, tuzlu mu, e, et mi fazla, hamur işi mi?
genelde et etli yemeklerimiz vardır bizim. En çok da tanınan yemek olarak Türkmenistan'da doğrama vardır. Bu genelde e, kurban kestiğimiz zaman, kurban işte düğünlerde veya işte e, ziyafet verildiği zaman e, büyük kitleyi hitap eden bir yemek doğramadır. Bizim en çok e, sevilen ve en çok bilinen yemeğimiz doğramadır.
Bir gün yeriz inşallah senden.
Biraz zor.
Zor mu?
Tabii. Yani çünkü tek kişilik bir yapımı yok. Yani onu e, hem tam bir koyun keserek yapacaksın, hem de onun tandırda pişmiş ekmeği doğrayacaksın gibi biraz daha şey var. Zorluklar var, zahmetli tabii.
Zahmetli yani. Ülkenizde sinema sevilir mi?
Sinema sevilir tabii ki. Her ülkede olur.
Gider misiniz?
Yani o kadar yaygın değil ama olan yerler var. Devlete ait olanlar var. Yani
Sevdiğin bir aktör var mı? Oyuncu.
şu, an, şu andaki mi yoksa geçmişte?
Şu anda geçmiş de olabilir.
Geçmişte pek e, Yok diyebilirim yani.
Şu anda var mı takip ettiğin bir oyuncu?
Şu anda da yok maalesef.
Kitap okur musunuz? Yani hangi, tabii ki okursunuz da hangi tür kitaplar okursunuz?
Yani Türkmenistan'da mı?
Evet evet.
Yani Türkmenistan genelde ben mesela kendimden bahsetmek şeyimde olursa genelde şey tarih severim ben.
Tabii.
Tarih kitaplarını okurum.
Peki Türkmenistan'ın meşhur bir şairi var mı?
Ya bence tarihte şu anda gelmiş geçmiş en önemli şairi Mahtumkuli.
Sever misin şiirlerini?
Tabii ki severim.
Türkiye ile Türkmenistan arasındaki böyle birkaç tane ortak özellik ve farklı özellik saymanı istesem.
Yani hepimiz bildiğini, bildiğimiz gibi Türkiye'nin de Orta Asya'dan geldiğini varsayarak çoğu ortak yönlerimiz vardır. Misafirperverlik olarak. Onun dışında e, iletişimde insanların birbirine yardım yardımcı olmak şeyiyle. O kadar şu anda aklıma gelen.
En son ne zaman gittin Türkmenistan'a?
Şu an üç buçuk sene, üç sene, üç seneden geçti biraz.
Ne zaman gitmek istiyorsun?
Yollar açılınca nasip olursa gidip gelmek istiyorum.
İnşallah. Ee, söylemek istediğin bir şey var mı bize?
Türkiye ile ilgili mi?
Evet.
Türkiye,
Ve Türkiye ve Türkmenistan'la ilgili.
Türkmenistan ile ilgili. Şimdi bizim e, bir söz vardır. Türkmenistan bizim için ata vatandır. Türkiye'yi de ana vatan olarak gördüğümüz için bir e, farklılık görmüyorum. Yani kendi, iki tane ayrı bir devlet olarak görmüyorum. Burada okuduğum için de, ticaret yaptığım için de benim için Türkiye'de aynı kendi memleketim gibi. İnsanları olarak da çok yardımsever, e, merhamet açısından da çok iyiler. E, Çünkü bazı çoğu ülkelere gittim ben. Dubai'ye gittim mesela, Körfez ülkelerinden, Rusya'ya, Ukrayna'ya, Çin'e. Her yerde insanlar çok farklı ama bizim Orta Asya ve Türkiye neredeyse aynı yani. İnsanlar birbirine karşı saygısı olarak da, merhamet olarak da, ilişkilerde hepsi aynı.
Peki Mekan, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun, iyi günler.